Evet sevgili arkadaşlar, Orta Doğu ve Balkanların en iyi hocasından ders dinleyen en iyi sınıf. Hangi sorudaymışız? Sayfa kaçmış? 82, soru 9. Ne bulduk? Niye izliyorsunuz mu diye sordum videoyu.
Ya bilmiyorum, öyle herhangi bir sırlı bir durum olursa ben izliyorum.
Yok, biz olduğu gibi. Çünkü bizim kendi öğrencilerimiz izlediği için bu videoları çok da şey yapmıyoruz. Bizi biliyorlar. Onlar da kendilerini biliyorlar. Bu tekrar amaçlı olsun istiyoruz. Yoksa dışarıdaki insan bunu çok izlemez. Çünkü önünde föy yok.
Yok hocam, ondan değil, şunu demiştim.
Kamera mı? Nasıl yani?
Sude.
Şu an biraz önce Aleyna'nın yaptığı bütün hareketi, bütün dersleri izledi aşağıda.
Ders işliyoruz. Neden ders kaynatıyorsun?
O tamam, ondan yana problem yok.
Şu an kamera mamera video boşuna çektiniz. Bence baştan saralım.
Ben Aleyna'yı tanımıyorum.
Hocam bir anda boş kaldı gibi hissettim ondan.
Ya hocam boş verin şu videoyu tekrar baştan saralım.
Hayır hayır hayır. Dur, dur, dur.
Tamam, bırakır mısın?
Evet, devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, üçgen deyince üç katı, çember deyince karesi, dörtgen deyince de iki katı şeklinde ifade ediyormuşuz. O zaman üçgen deyince üç katıysa bunun üç katı ne yapar? Ne yapar? <laughs> 6x eksi 3 yapar.
6x eksi 3.
Peki eşittir. Dörtgen yapınca iki katı. Yani ne yapar? X eksi 2x eksi 2. Peki çemberler olunca ne olur? Karelerini al diyor. O zaman 6x eksi 3'ün karesi 2x eksi 2m'in karesi.
Karesi.
Kareler karekökü alınırsa ne olur?
Kare olur.
Sevgili arkadaşlar, 6x eksi 3 eşittir 2x eksi 2m. Buradan 4x eşittir 3 eksi 2m. Her tarafı 4'e böldüğümde 3 eksi 2m bölü 4 olarak bulmuş olurum x'i. Bu 1. Peki ben bunu artılı diye çıkardım ama eksili diye çıkaramaz mıyım kare olduğundan dolayı? Yani bir de nasıl çıkar burası dışarı? Şöyle çıkar. 6x eksi 3 eşittir eksi 2x artı 2m. Yani bunu buraya aldığımda 8x eşittir 3 artı 2m. Her tarafı 8'e böldüğümde 3 artı 2m bölü 8 olarak ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Bana diyor ki bulduğun köklerin toplamından m bulunur mu bakalım. Kökler toplamı dediğim ifade burası x1, burası x2 ise x1 artı x2 dediğim ifade sevgili arkadaşlar ne olur? 2m'ler gider. Burayı 2 ile genişlettiğimiz zaman m değeri gelir. Şöyle de yapabilirim. Bundan bunu çıkarıp 3'e eşitleyebilirim. Bundan bunu çıkarıp 3'e eşitleyebilirim. Şimdi onu yapıyorum. Şu kökler toplamına gerek yok. X1'den yani 3 eksi 2m bölü 4'ten 3 artı 2m bölü 8'i çıkarıyorum. Burayı 2 ile genişletiyorum. 6 eksi 4m eşittir. Hatta eşittir demeyelim. Şöyle diyelim. Burası kaçtı? 3 müydü? Bundan bunu çıkarırsam 2 ile genişlettiğimde ne oluyor söyleyin. Eksi 3 eksi 2m bölü 8 eşittir 3'ten. Şunlar ne yapar? Eksi 6m. Bura ne yapar? 3. Bura ne yapar? 24. Eşitliğin bu tarafına nasıl geçer? Evet. 3'ü buraya aldık. 21. M buradan ne olur? 3'e böl 7, 3'e böl 2 ama eksi 7 bölü 2 olur. İşlemi bir daha kontrol edeceğim. Hata olmasın. Bakın. Bu hale getirdikten sonra buranın karesi, buranın karesi alındı. Kareler alındığında ben diyorum ki kare almama gerek yok. Kare köklerini alırım. Bu ikiler gider. Burası bir artı çıkar, bir eksi çıkar. Artı çıktığında x buradan bunu verir. Eksi çıktığında da bu ifade bunu verir. Sorun var mı buraya kadar? Şimdi bunları birbirinden çıkardığımda 3'e eşitmiş. 3'e. Peki bundan bunu çıkardığımda 3'ü veriyor ama bundan mı bunu çıkaracağım, bundan mı bunu çıkaracağım, buna karar veremedim. Kim x1? Bunu bilmiyorum. Getiriyorum bundan bunu çıkarıp 3'e eşitliyorum. İşlemimi yaptığımda hemen bir daha kontrol ediyorum. 6 eksi 4m eksi 3 eksi 2m bölü 8 eşittir 3'ten 24'ten 21'den eksi 6m eşittir 21'den m ne çıkar? Ne çıkar? Eksi 7 bölü 2 çıkar. Benden zaten m'i sormuyor mu? Pozitif değerini soruyor m'in. O zaman bir de şöyle yapacağız sevgili arkadaşım.
7 bölü 2.
Bununla yetinmiyoruz. Pozitif değerini soruyor. O zaman buna bir de ne diyeceğiz? Eksi 3 diyeceğiz. Çünkü kimden kimi çıkardığımı bilmiyorum şu anda. O zaman burası eksi 24 yapar. 3'ü buraya alırsam 24'e 3 ekledim. 27 yapar. Eksi 6m eşittir eksi 27'den. M buradan kaç çıkar? 3'e böl 9, 3'e böl 2. M buradan 9 bölü 2 yapar. O zaman m'in gerçek değerini bulmuş olurum. Tekrar etmemi ister misiniz? Gökçe, neden 9 bölü 2 ve eksi 2 bölü 2 olduğunu anladın mı? Eksi 7 bölü 2 olduğunu. Neden bir 3, bir eksi 3 dediğimi anladınız mı? Buse Sude? Niye biliyor musun? Çünkü bu x1 kökü bu x2 kökü kabul ettim. Belki de bu x1 kökü bu x2 köküdür. Çıkardığımda bir 3, bir eksi 3 olması lazım. Anlaştık mı? He?
Evet.
Söyle, kafana yatmayanı söyle. Sonra mı? Tamam. 9 bölü 2 şeklinde ifade etmişiz. Peki. Geldim şimdi 10. örneğime. Simetrik kök ne demek? Simetrik kök ne demek? Hadi bakayım.
Bir eksilisi bir artılısı mı oluyordu?
Tam tersi.
Evet. Kökler çarpımı nedir? Simetrik kökte.
Eksi 5
Kendin dedim bir artı bir eksi.
Küçük sıfırdan küçük.
Kökler çarpımı nedir? Küçüktür 0. Şöyle biraz özgüven, özgüven. Ya bu işi biliyorum havası. Bak. Şimdi simetrik kök demek, simetrik kök demek iki tane kökün mutlak değerce birbirine eşit olması demek. Sevgili arkadaşım, x1 o zaman ya x2 eşittir veyahut x1 eşittir eksi x2'dir derim. Şimdi bu kökler birbirine eşitse burada zaten delta eşit 0 var değil mi? Buraya geldim. Burada da x1 artı x2 dediğim kök nereye eşit oldu? 0 eşit oldu. Ne diyorsunuz? Hocam kökün biri pozitif, biri negatif olur. Biri 3 ise öbürü eksi 3 olur. O zaman ben kökler toplamı dediğim ifadede çarpımı dersem ne diyeceğim? Sıfırdan küçük diyeceğim. Kendiniz söylediniz. Biri pozitifse biri negatiftir.
Diğeri
O zaman kökler çarpımı dediğim ifade küçüktür 0 derim. Peki örnek 10'a gelince, örnek 10'da şöyle bir ifade var. X kare eksi artıymış. M kare eksi 25x eksi 3m artı 13 eşittir 0. Denkleminin simetrik iki reel kökü olduğuna göre, simetrik iki reel kökü olduğuna göre kökler toplamı neydi?
Eksi B bölü A.
Eksi b bölü a. Yani ne oluyordu kökler toplamı?
0.
0. O zaman kökler toplamı 0'sa m kare eksi 25 eşittir 0'dan. Buradan ne çıkacak?
5.
Artılı eksili 5 çıkacak.
5.
Anlaştık mı? Peki sevgili arkadaşlar. 11. örneğimize bir bakalım. 11. örneğimize.
Evet. Simetrik iki reel kökü olduğuna göre diyor. Pardon. Kökleri x1 ve x2'dir diyor. Üçüncü dereceden x1 artı üçüncü dereceden x2 eşittir 2 ise kaçtır? Sen de ne gözüyor? Anahtar?
Hocam.
Ben sana vermedim mi?
Onu anlatmaya çalışıyorum hocam deminden beri. Anlamadım.
Ha, bir şeyler eksik derken onu mu demek? O bir şey dediğin ne biliyor musun sen? Bir şeyler eksik diyor. Çok şey eksik diyecek.
Editörü istesek.
Allah Allah.
Akşam akşam dert çıkartacaktım da hocam. Ece abla gelmeye gitmiş. Ya.
Peki. Şimdi geldim bu ifadenin değerini bulmaya. Ben diyorum ki bu ifadenin küpü x1 mi? Bu ifadenin küpü x2 mi? Unutmayın. Bunun kübünü aldınız, bunun kübünü aldınız. Yani 3. dereceden x1 artı 3. dereceden x2'nin parantez küpü eksi 4 tane yanlış 3 tane birinci ile ikincinin çarpımı, yani 3. dereceden x1 çarpı x2 çarpı 3. dereceden x1 artı 3. dereceden x2 şeklinde yazdınız. Ne yaptım biliyor musunuz? A küp artı B kübü, A artı B'nin kübü eksi 3 tane AB çarpı A artı B şeklinde yazdım. Oldu mu Gökçe? Gökçe kafa sallıyorsun ama hep oluyor değil mi? Oluyor.
Evet.
Tamam. Eşittir sevgili genç. Bunun yerine 2 yazıyorum. Her üçüncü dereceden gördüğüm yere Beyza ne yazıyorum? 2 yazıyorum. Yazıyorum. 2'nin küpü 3 çarpı kökler çarpımı nedir?
B.
C dedim ha.
Evet.
Hmm.
Burada yazıyorum kökler çarpımında. Üçüncü dereceden m. Bura neydi?
1.
2, 2. Evet, eşittir. Kökler toplamı ne?
20.
20. Arkadaşlar bunu buraya aldığımda 12 kalır. Eksi 6'ya bölersem eksi 2 kalır. Üçüncü dereceden m. Her tarafın küpünü aldığımda eksi 8 eşittir m olarak tarihe geçer. Anlaştık mı? Sorun var mı? Anlaşılmayan bir yer.
Hocam taramada AYT matematikte soracak mısınız?
Tarama olmayacakmış.
Niye olmasın? Fonksiyonlar ve polinomlar var.
Bugün yok dediniz, tarama yok dediniz.
İyi misin sen?
Bu hafta mı olacak tarama?
Bu hafta?
Mahmut sordu yok dediniz ama. Ben sevindiydim bu hafta yok.
Mahmut'a mı yok dedim?
Ben yok.
Evet var dedim.
İyi, o gün ishal misal olur mu?
Alt enfeksiyon yolları diyor yani.
Abi
Bir şeyler eksik diyor ya. Çok şey eksik demiyor da. Evet. Geldik şimdi 12'ye.
hemen ele veriyor hocam ya.
12. Anahtar gitti, gözlerim sulandı. 2m eksi 1 x kare eksi 18x artı 2 eşittir 0. Kökler x1 ve x2'ymiş. En büyük tam sayı değeri kaçmış? Evet. Aha. Evet. Güzel bir soru. Hadi düşünün bakalım 10 saniye.
Sonuç her şartta negatif çıkacak diye düşünüyorum ben. Çünkü x1 çarpı x2 küçük 0 ya, negatif yani. Bir şeyin negatife bölümü de negatiftir. 4 bölümünden sonra.
Bak, en büyük değerini soruyor. Reel, gerçel kökleri x1 ve x2'dir diyor. Gerçel kökleri. Yani kökler birbirine eşit olabilir mi?
Ha?
Olur. Niye olmasın?
Olabilir değil mi yani? Kökler farklı olabilir mi? Çünkü gerçek kökü varmış. İki tane kök varmış. Peki sevgili arkadaşım, iki tane kök olduğunda ben delta'yı nasıl kullanırım?
Büyük. Delta büyük.
Delta büyük eşittir sıfırı kullanırım. Çok iyi. Önce kökler çarpımını bir kullan bakalım. Bir kullan. 4 bölü kökler çarpımı C bölü A.
A.
Buradan hareketle sevgili arkadaşlar 2 çarpı 2m eksi 1 olarak yazarım. Ama m'e ne yazacağım şimdi? Bunun en büyük değerini bulabilmem için m'e bir şey yazmam lazım. M'i bulabilmenin yolu iki tane gerçel kökü varsa o zaman delta büyük eşittir 0 derim. Delta büyük eşittir 0'da b kare hemen 18'in karesinin 324 olduğunu biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Eksi 4 çarpı 2m eksi 1 çarpı 2 yani b kare eksi 4ac. Doğru mu? O zaman büyük eşittir 0. Sevgili arkadaşım 324 eksi 8m 8m de olmuyor aslında. 16m oluyor. Yani 8 buradan 2 de buradan 16m. Görebildik mi? Artı 4 8. Bununla bunu topladım. 332 büyük eşittir 16m. Her tarafı 16'ya bölün bakayım. 2 kere 32 olur, 12 kalır. 12 kalır. 20 küsür. 20 küsürden küçük. En büyük tam sayı nedir?
20.
20'dir. Sevgili arkadaşım buraya 20 yazarsan 40 yapar. Bu da 39 yapar. 2 ile çarptığımda 78 olarak bulunmuş olur. Az kalsın ağzımdan kaçırıyordum.
Sansürlenmiş hocam.
Evet. 40, 39, 78 olarak tarihe geçmiş olur.
Bu da C'lidir.
Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Evet.
Bu da evet. Karıştırma. 13. Bitirecek miyiz? Ne diyorsunuz? Bunu nereden aldın?
Şurada bir yerden aldım hocam.
Bana da alsana böyle bir tane.
Sizin olsun.
Yok ya, öğrencinin şimdi.
Matematik köy parasından pahalı hocam.
Vallahi.
Vallahi hocam.
Ne kadar bu?
50, 55 liraya aldım.
Sen öğrenci değil de arkadaşım olsaydın alırdım bunu elinden.
Sizin olsun hocam, sıkıntı yok.
Yok.
Ben takmıyorum zaten.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Burak abiye vermek lazım hocam.
Evet. Geldim bir sonraki soruma. Beni anlıyorsunuz mu yoksa anlamış gibi mi yapıyorsunuz?
Anlamış gibi yapıyoruz.
I'm understand.
Burak? Açık konuş.
Ben anlıyorum ya.
Anlamadık mı? He?
Anladık hocam.
Anladık ha. Aman korkutma beni. Sevgili arkadaşlar, 13. örneğimiz bize şunu anlatıyor. X kare eksi 3m artı 1x artı 3m artı 2 eşittir 0. Denkleminin köklerinden biri diğerinden 2 fazladır. Allah Allah. Köklerinden biri diğerinden 2 fazladır. M'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Ne diyor? M'in alacağı değerler toplamı kaçtır diyor.
Şaka yapıyor.
Şimdi sevgili arkadaşım, kökler farkı 2. Kökler toplamı 3m artı 1. Doğru mu? Ben oradan m'i bulur, m cinsinden yerine yazarım, uzar. Öyle görünüyor. Peki şöyle yapsam. X1 eksi x2 eşittir 2 ise o zaman ben bunu mutlak değer olarak yazsam da yine 2'dir. Pozitif ya. Okey mi? Şimdi bak. Bunun formülü neydi? Kök delta bölü mutlak A eşittir 2.
Delta bölü mutlaka.
Kök delta ne? B kare eksi 4AC kök içinde bölü 1 eşittir 2. Sevgili genç, her iki tarafın karesini alırsam bu gider. Aha burada kare olur. Burası 9 m kare artı 6 m artı 1 eksi 12 m eksi 8 eşittir 4 mü? 9 m kare eksi 6 m eksi 7 eşit. Bunu da bu tarafa al. Eksi 11 eşittir 0. Değil mi? Şimdi buradan sonra neyi soruyor benden? Neyi soruyor?
M'nin alabileceği değerler toplamı.
Evet, kökler toplamı ya. Eksi b bölü a. Eksi b bölü a. Yani 6 bölü 9'dan cevap 2 bölü 3'tür deriz.
6 bölü 9. 2 bölü 3.
Anladınız mı beni?
Evet.
Gökçe Doruk? Sorun yok. Hayatta en önemli şey bir sağlık, iki evet. Devam. Neden delta'yı kullandığımı anladınız mı yoksa yok?
Hocam M bir tane mi değer alıyor? Burada soruda M'in alabileceği değerler toplamı diyor.
İşte iki tane alıyor ki o kökleri tek tek bulmaktansa kökler toplamını kullandım.
Tamam.
Hani alabileceği değerler toplamı diyor ya.
Evet.
O yüzden kökler toplamı direkt kullandım. Hani belki de şöyle bir şey geliyordur. 2 eksi kök 3 bölü 4 bir tanesi. Öbürü de başka bir şey geliyordur. Örnek 14. Ne diyorsun? Sude Buse, bu işi bitireceğiz mi? Ha? Bakalım kaç sayfa kalmış. Oo, bitiyor. Hadi basıyoruz gaza. 4x kare eksi 16x artı 9 eşittir 0. Denkleminin kökleri m ve m'dir. Kök m artı kök m değerleri toplamı nedir? Beyza, anlaşıyor muyuz? Bu ateş ölçer mi? Pardon.
Zeynep'ten yedim hocam.
Ne?
Zeynep'ten yedim.
Zeynep'ten yedin.
Evet, aldım. Kalemimden kattım.
He. Gençlerin bu kısaltmaları çok iyi ya. Zeynep'ten yedim.
Cübban.
AS.
Az.
Ondan sonra MRB.
Vallahi onu daha çok yaşlı amcalar yapıyor hocam.
Hı hı.
Biz değil.
Hı hı.
Vallahi öyle.
A, A, E.
Ben kimseye öyle şeyler söylemiyorum.
A, E, O.
O ne demek?
Allah'a emanet ol. Böyle değişik değişik şeyler. Bye.
Selametle görüşürüz.
Okey bye.
SLM. Böyle değişik değişik kelimeler. Yani düzgünce yazsana selam. SLM. MRB. Evet. Buna T dedik.
ASK.
Her Her iki tarafın karesini aldığımızda bak, birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eşittir. T kareyi verdi mi?
Verdi.
Kökler toplamı neyi verir bana? 4'ü mü verir? 16 bölü 4'ten 4. Kökler çarpımı 9 bölü 4'ü verir. Sevgili arkadaşım, burası 4, burası 3 bölü 2'den 3 eşittir t kareden. Buradan ne çıkar?
Kök 7.
Artılı eksili kök 7 çıkar. Hiçbir kökün, çift dereceli kökün sonucu toplamı negatif olamaz. O zaman eksiği siliyorum. Cevap artı kök 7 olarak tarihe geçer. Ve bugünkü son sorumuzu çözüyoruz. Bugünkü son sorumuzu çözüyoruz. 3M sayfa 83 soru 15. 3M eksi 1 x kare artı 2 eksi m x artı 3 eksi 5m eşittir 0. Denkleminin kökler toplamı. Kökler toplamı 2 olduğuna göre kökler çarpımı nedir? Diyor kendileri. Sevgili arkadaşlar, kökler toplamı dediği için eksi b bölü a'yı kullandım. Eksi b bölü a demek m eksi 2 bölü 3m eksi 1 demek. Kaçmış bu?
2.
2. Tak tak içler dışlar. M eksi 2 eşittir 6m eksi 2. 5m eşittir 0 0 0. M buradan ne çıkar? 0 çıkar. Gökçe doğru mu? Süper. Şimdi m buradan 0 sa yaz denklemi yerine eksi x kare 2x artı 3 eşittir 0. Biri bana kökler çarpımı söylesin. Burak.
6.
Eksi 3 olarak bu da tarihe geçmiş olur. Arkadaşlar bugünkü dersimizi de burada bitirmiş oluyoruz. Hoşça kalın diyoruz.